Şimdi mağara arasını geri getirmeleri konusunda düşüncelerimi eğer burada söylemek istersem video sarılar yiyebilir. Ben zaten para kazanmıyorum ama ne olur ne olmaz. Şimdi belki telif falan da atılıyordur. O yüzden videosu ne zaman okundu? Ki şu kostüm ben hani öldürme efekti yokken bile almıştım. Çok güzel diye. Şimdi öldürme efekti eklediler. İşte bilmem zıkkımlar eklediler. Pin falan eklemişler. Çok umurumdaydı hani. Ama efsane oldu sonuç olarak ve sesi o kadar dandik ki. Yani sesi neden bu kadar dandik? Sesini biraz uğraşsaydınız. Hemen Hayalet Şövalye Frank'in de olması gerektiğini düşünüyorum efsanevi. Çünkü bakın yani evet güzel güzel şeyler var, evet bunlar güzel, evet şunlar güzel, evet bunlar güzel, evet. Ha bu arada Fenerbahçe'de da ses eklendi. Özel sesler diye burada yazmıyor da göstereyim. Ya benim söylediğim şey gerçek oldu yani, çok mutluyum. Zaten diğer bas kostümünde var. Buna niye eklemiyorsunuz demiştim. Gerçek oldu. Ya tabii beni duyup söylediklerini söylemiyorum. Burada böyle bir şey imkansız zaten de. Böyle buz sesi var. Normalde ben de doğuştan kötü baz olduğu için hani alışkın değildim böyle. Vurunca bir şey ses falan çıkarmasını bekliyordum. Oturup ağlıyordum sonra <laughs> çıkarmayınca. Şimdi buz kraliçesi Amber'a geçeceğiz ama bir bazın normal halindeki ses değil değil mi bu? Ondan emin olmak istiyorum. Şimdi yanlış bilgi de vermeyeyim. Ve artık deneme mağarasına başlarken ulti hiper şarj falan dolu başlıyoruz ki çok güzel olmuş. Değil galiba. Ve fi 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 falan yapıyor.
Cold.
Hi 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 yapıyor.
Don't touch my floaty! To the rescue!
Bu ne yapıyor?
No one drowns when I'm around.
Aynen aynen buzlu çok güzel. Yo hah bismillah. Bas bayağı güçlü karakter bu arada, kasın. Hani Kit için aynısını söylemem mesela. Evet çok güçlü. Ama aynı zamanda iğrenç bir karakter. Eğer küfür yemek istemiyorsanız kasmayın. Ki Kit'e gelen buff konusunda da gerçekten iğrenç düşüncelerim var. Kimsenin güzel bir düşüncesi olduğunu düşünmüyorum. Onur Bilge dışında onun beyni yok. Her şeye adam olumlu bakıyor lan. Adama Star Hediyesi'nden efsanevi Star Hediyesi çıksa gider şey der. Olsun kardeşim kaynak kaynak lazım olur falan der, geçiştirir yani. Adam hiper şarj çıkınca seviniyor hani efsanevi Star Hediyesi öyle bir seviye.
Gider yanlışlıkla üç yüz taşı on iki bin altın teklifini satın alır. Bir şey olmaz arkadaşlar. üç yüz taşı altı yüzü dokuz yüz lira falan der. Ben bunu alırım. Evet alırım. Ama yükünü alamam bence. Deneyelim mi? Bence denemeyelim. Hadi gidelim. Ya da şimdi deneyelim, vazgeçtim. Çünkü yani onun yükünü alamayacağım belki ama güzel bir intikam alacağım. Bence <laughs> inşallah. Mert Aga gel bakayım sen. <laughs> Mert Aga ne oğlum ya? Kral slash slash H diye bir adam vardı bir de az önce. Ben ölürüm ama seni de öldürürüm. O yükü çalmayacaktım bak. Ben böyleyim. Ölmeyi razı geliyorum ama öldüreyim yani o adamı. Sinir olduğum adamı öldürürüm. Kalp animasyonu çok güzel bu arada. Buz Kraliçesi Amber efsanevi yaptılar. Tamam, çok mutluyum. Ama yani diğer destansı kostümlere baktığınızda Hayalet Şövalye Frank'in bariz bir üstünlüğü var. Balina Bekçisi Nita'yı mesela gidip efsanevi yapsalar ne alaka? Ona da denmeyebilir belki ama. Bu arada Altın Barley Brawl Talk'tayken şeyde görünüyordu. Saf altınların arasında görünüyordu bakayım. Yok tamam. Niye yetmiş beş tane saf gümüş var da yetmiş dört tane saf altın var? Nasıl oluyor lan o? Oğlum buraya mekanik malzemeyi niye aldınız? Ha bu arada şu yumurtalardan çıkacak kostümler bunlar olacak. Yani Robo Mike de çıkabiliyor. Ki bu muhteşem bir şey. Harika bir şey. Hani Bekçi, Bekçi Baby falan çıkarsa belki küfür edebilirsiniz de yani. Robo Mike çıkarsa mutlu olmanız lazım. Ki etmeyin bu arada. Günah günah. İnanılmaz şardı çıkmasın yani. Çıkmasın. Gerçekten var zaten. Ama olmasa da çıkmasın derdim. Ultra Sondaj Jackie çok güzel. Robo Spike çıkabilir. Robo Mike çıkabilir. Mega Böcek B çıkabilir. Yengeç Kral gelir bana. Yani bunlar kesinlikle zaten çıkmazsa oturup alacağım kostümler. Çünkü bir baktım herkese çıkıyor lan. Hani sneak peek'leri bir izledim. Şöyle bir şey eklemişler. Ne gerek var bilmiyorum. Ben çok gereksiz. Başka yeni bir şey bu var. Hayvanlar Krallığı diye bir şey. Bu ne oğlum? Bunu niye eklediniz ki? Ya yeni bir şey de genel. Bu ne oğlum? Genel ne oluyor ki? Böyle bir şey var. Müzik. Hiçbiri yok. Çok güzel. Kraliyet. Oyuncular. Bu ne? Vardı. Şehir sorunları. Şehir sorunları yok lan galiba. Yani adı değişikti. Bu vardı zaten, bunu biliyoruz. Yani şöyle şeyler eklemişler. Hepsinin anında genel. Ha yani böyle hiçbir temayla alakası olmayan kostümleri buraya atmışlar. Şimdi anladım. Pembe Piper. Hiçbir teması yok değil mi? Çok mantıklı. Hadi bakayım. Şurada bir şey eksik gibi geliyor. Sanki kulüp bir alttaydı ya. Bunları yukarı çıkarmışlar. Ha. Aklım çıktı. Sonunda yirmi beş bin kupa oldum. Serra Salon. Bunları niye attım? Ben de atarım. Üşendim. Şunları da bir hareket getirin artık be kardeşim, yeter ya. Bir sonraki sezon Megatik sezonunda Brawl Pass almayabilirim. Ama asıl o sezon almam lazım yani. Bilmiyorum, efsane karakter.
Yani şuradaki şeyler bir iki sezon daha dursa, bak bir sezon en azından, sadece ve sadece bir sezon dursa efsanevi karakteri alabileceğim ama yok kardeşim, şöhrete gidecek onlar. Çünkü ben bin kare diye ağaçtan topluyorum. Yani dört yüz lira veriyoruz ama şeye gidiyor, şöhrete gidiyor. bin dokuz yüz kredi hariç o karaktere gidiyor. Hele destansı falan geldiğinde tam tamına eziyet yani. Cordelius'a girebilirdim ama niye girmedim ben de bilmiyorum. Cordelius toksik karakter aslında. Şu an beni öldürebileceğini sanıyor çünkü Leon. Yani mantıken öldürmesi lazım ama benim aksesuarım var, bunu bilemez. Bunu bilemez. Öldürürüm ama öldürürüm yani. Yani öl öldürürüm, öldürürüm keşke. Yıldız gücü varmış. Ben neden bu Leon'a gıcık olduğumu da bilmiyorum. Leon'a bir anda sinirim tuttu. Aslında Cordelius'a girmem daha mantıklı. Cordelius daha toksik. Hatta Leon toksik değil. Ama niyeyse bir Leon uyuz oldum gittim. Belki de sokak kedi Leon kullanıyor diye. Olabilir. Ya mağara arası iğrenç bir map. Niye geri getiriyorsunuz? Mağara arası seven kim var ya? Ha, mağara arası seven bir ruh hastası falan varsa bir yazabilir mi? Bende de var ki o. O pin. Sakura Spike'ım yok ama o pinim var. Çok zekiyim. Gel lan buraya. Evet. Sıkışmış bulunmaktasınız MacMan. Düşüncelerinizi alayım şöyle güzelce. Benim bu arada Rico. Evet Rico bayağı beyinlisin bugünlerde. Tamam reis, vurursun aynen. Vurursun sen. Sen en kral sensin, vurursun. Ne yapabilirsin ki? Tamam vur. Oradan ulti. Dislike. Dislike atana kadar deli saygım vardı adam. Bak harbi iyi oynadı ama dislike attıktan sonra Allah belanı versin senin diye bir giriştim. Versin bu arada. Mümkünse. Ölse umurumda olmayacak insanlar listesinde eklenmiş bulunmakta. Evet, bot attı, yaşasın oley be. Arkadaşlar gerçek fizik beni öldürdü, ne yapacağım? Şaka maka iki bin canım varken alırım diye adama girdim, ultisini öldüm. Şu serisini de alayım. Belki efsanevi gelir. İçinden de hiper şarj çıkar. Ben de akşama kadar uyuyana kadar aklıma gelir. Ya kostüm çıksaydı. Ne güzel içerik çıkardı falan diye şey yaparım. Orada kanal durduk yere yine battı. Niye bilmiyorum. Ya alıştım artık. Proud pin atan bir Rico tabii. En fazla oynayabileceği karakter Rico. Bul kardeşim, unutma ki dünya fani. Bu Dyna ne yaşıyor lan? Ne sanıyorsun oğlum sen kendini? Ne sanıyorsun oğlum sen? Defol git lan. Bu hastası. Şöyle Two Days fanları var ya, böyle sinirim bozuyor. Geliyorlar skinsiz Dynamike oynuyor. Yani bir klasik Mike kullansaydın kanka bari. I Q'su yedi.
Dede. En fazla oynayabileceği karakter ne tabii ki Cordelius. Merhaba abi, nasılsın? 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 Ben öldürürüm, seni de öldürürüm bu arada. Öldüremem, dislike atacak. En azından dislike atmadı. Ki Amber'da oto basmadan oynayamıyorsun. Amber'ın şey oyunun otosu da çok kötü. Bu otoya bir düzenleme gelmesi lazım. Hani en azından eğimli bir oto gelse böyle. Tam oto olması, gideceği yöne doğru ateş etse. En azından gideceği yöne doğru ateş etse. Daha iyi olmaz mıydı ya? E, ayarlayabilsek en azından. Burada şu kostüm normalde yetmiş dokuz taş. Getiriyorlar yüz kırk dokuza. Bu kostüm normalde yüz kırk dokuz taş. Getiriyorlar oyuncusunu işte iki yüz taş alan. Niye enderlik atlatıyorsun ki? Şurada şu süper hayran Emz neden yetmiş dokuza geldi? Zaten yedi yüz yıllık. Ve D J Emz var. Hani kimse bunu kullanmıyor zaten. Hani bari bir işlev getirin de otuz dokuz taşı satın. Bundan sonra indirimli kostüm geleceğini de zannetmiyorum. İnşallah gelir de. yüz yirmi bir taşım var yoksa ben nereye harcıyorum? Keşke artık Brawl Pass alınmaya devam etse ya. Yani şimdi bütün taşımı harcıyorum böyle. Bir sonraki Brawl Talk'ta diyorlar ki artık tekrardan taşla alınabilecek. Çünkü önceler çok istendi. Şu ya aslında yıldız şeyinin de renk seçeneğini getirseler oyuna. Çünkü güzel kostüm yani, kullanırız. yetmiş dokuz taş bence gayet uygun. Tabii inat olsun diye gizemli falan yapar gerizekalıca Supercell ama. Supercell gerizekalı demiyorum. Supercell iyi bir firma. Gerizekalıca şekilde şey yaparlar ama çünkü şeyleri, adminleri falan düzgün çalışmıyor adamların. Buna karşı çıkan olacağını zannetmiyorum. Adamlar kitap buff getirdi. İşte kimse bana değiştirilmiş bilmem ne demesin, buff. Hani bana ne aksesuarının süresi kısaldıysa, evet buraya geleceksiniz. Çok akıllısın bugünlerde tabii. Nani oynuyor, ben ne bekliyorum ki? Bana da bir kere oto bassa öleceğim ama beyni yetmiyor bana. Çünkü sekiz I Q. Evet. Gale versus. Surge. Gale versus. Surge. Surge ikiye düştü. Gale vurmuyor. Gale mal. Alayım şunları kaçayım. Hadi dislike. Oyunun sonuna kadar seni kovalarsam ne yapabilirsin ki o dislike'dan sonra? Ne yapabilirsin ki? Hani ne yapabilirsin? Ne yapabilirsin? Ortaya mı gireceksin? Şeyliğe mi gireceksin? Aferin. Onu koy oraya. Aferin sana. Lan! Ödüm koptu oğlum ya. <laughs> Kalp krizi geçirdim. Adam niye orada pusuyormuş ki? Çok saçma bence. Oraya Gale da girdi. Hiçbir şey yapmadı. Lord Enzel geri YouTube'a başlamış bu arada. Çok güzel. Beni Brawl Stars'a başlatan şey yani yarı Lord Enzel yarı arkadaşım. Dislike atan kimse yok ama kit oynayan bir edepsiz var. Ya profiline dislike koyan kimse yok. İlla vardır bir gerizekalı da. Şunu da atayım, olmazsa olmaz. Kanka. Merhaba kanka, nasılsın? Ölmedi lan. Max level mi?
Neyse. Edgar bayağı güçsüz karakter bu arada. Edgar'ı abartıyorlar. Çok kolay öldürmesi ki oynayanların çoğu da zaten sekiz I Q falan yani daha da kolaylaştırıyorlar. Hani iyi bir oyuncu Edgar oynasa gene de yani zor. Edgar kasması bayağı zor. Çünkü Edgar güçsüz bir karakter. Sırf can alıyor diye çok abartıyorlar. Atlıyormuş kafana. Tak, kanka Dynamike'san antisin. Hani ben Dynamike oynuyorum, kafama Edgar atladı, ne yapacağım? Antisin. Bir zahmet bir aksesuar da at yani. Reis bir ara kaçarsan ölmezsin. Hadi salayım. Hadi salayım salayım. Tamam saldım saldım. Eğer daha fazla üzerime yürürse gel salmam bu arada. Eğer üzerime yürürse salmam. Tamam salmayacağım seni kanka. Saldım, istesem öldürürdüm yani. iki bin sekiz yüz canla üzerine koysam ölürdün. Zaten aksesuarım da var. Ne yapacaksın şimdi? Frank git lan buradan. Ne yapacaksın şimdi? Gaza mı gireceksin? Gaza gir, yük al. Aferin sana. Ben de şunu alayım lan. Lazım olur. Tamam sen mermi atmayı bilmiyorsun. Lan geber lan sen. Öl lan. Yani orada beni salsaydı mesela hiçbir şey olmayacaktı. Mesela şu Dynamike'ın I Q sayısı kadar yüküm var şu an. sekiz. Şey üç. sekiz demeye o kadar alışmışım ki. Kanka mal mısın? Kanka mal mısın? Kanka mal mısın? Mal mısın? Salak mıdır nedir? Otistik ya. Ölürüm kanka, bana ne? Hani ölmek çok da umurumda say. Öl. Geber. sekizinci ol altı yüzlü kupalarda. Of be Ömre abi. Öldüm. Ama Hıyar Dayna'yı öldürdüm. Sansür atar diye böyle yazdım. Videodayım, geliyorum. Bizim sınıflaştığımız bir kanal vardı, ona video açıyor. Evet, videodayım, geliyorum. Şimdi en sevdiğim map mağara arasındaki en güzel karakter şeyle Amber'la birlikte devam ediyoruz. Üstteki karakter alta gidebilir ve benim çok antim var. Vaz, Edgar. Yani daha yok. Bull dibime girerse anti olabilir. Buraya koştuk aynen. Reis ama Amber'ım. Reis ama Amber'ım şimdi git. Gitmezsen sonuçlarına katlan. Ölüyormuşum lan. Ben vururken birine kendime bakmıyorum genelde. Ondan dolayı sıkıntı yaşıyorum. G G Faruk olunca ama adı. Bu Reis'in de mesela I Q'su sekiz. Ya belki beştir, o da olabilir. Çünkü ortaya girdi Brock'la yani. Ne kadar zeki olabilir maksimum. Çıktı şimdi. <laughs> Ne sanıyor lan bu kendini? <laughs> Öldü lan. Tamam görüşürüz Jason.
Amber güzel karakter, seviyorum. O yüzden altı yüz kupa yaptım. Normalde ben karakterleri beş yüz kupanın üstüne çıkarmayı doğru bulmuyorum. Çünkü hani karakterleri altı yüz kupa yapmaya çalışırken mesela bir karakteri beş yüz yap, daha yapabilirdin. Şimdi kupa kasmak daha mantıklı bana göre karakter kasmaktan. Ama kimilerine göre karakter kasmak daha mantıklı. O yüzden bir şey diyemem. Ama benim çok tanıdığım var mesela. Adam on dört bin kupa. Ama sekiz yüz kupa hayvan gibi karakteri var. Bir, bir, bir milyar tane falan. Seni sanmayacağım bu arada. Sen kötü bir Spike'sın. Eğer gidersen oradan elleşmem, tamam. Sen beni salmazsan ben de seni salmam ama. Şurada biri var bu arada, ölmeyeyim. Ölmek istemiyorum. Öldür onu lütfen. Tamam. İlk dörde girdim ya. Sıkıntı yok. O Edgar kafama atlasa mesela diğer diğer aksesuarım olsa Edgar'ı direkt antiyim. Kafama atladığında da antiyim. Bu aksesuarken ben üzerine yürüdüğümde antiyim. Ve eşit şartlarda olduğumuz zaman. Kanka ben öldüm. Evet. Aslında değildi şey ama yani. Dislike atma. Tamam, sıkıyor bana. Evet, Türk. Yok, bana sıkmıyormuş. Öyle şey yapıyormuş. Tamam adamsın. <laughs> Spike ölüyordu mal. Tabii Edgar oynuyor, ne bekliyoruz. Gelmedi mi ya? Gelseydi. Şunlar var ya artık görünmüyor ya. Yemin ediyorum rahat ettim ya. Krediler görünüyor orada, sinirim bozuldu. İlk görüşte kalp krizi geçirdim. Dedim aha hepsi şöyle gitti. Ama sonra düzeldim. Ve ben eski videomdan bakacağım bu arada. Bu kesin daha aşağıda. Yok, imkanı yok. Ya şurada bir menü daha vardı ya da bu daha aşağıda. Bu kadar üstte değildi bu. Şu dinozor etkinliği çok güzel ya. Hep kostüm çıkıyor. Mecha Dyna falan çıksa çok güzel olur. Hadi bu maçta kazanayım. Bir sırayı saçayım öyle video bitirdim. Tamam oyun. Ante çok yok. Mortis biraz sıkıntı çıkartabilir belki ama. Yanında var tamam. Shadow isminde zaten. İsmi Shadow olan tarılardan korkmayacaksın mesela. O aksesuar neydi kanka? Gene mi Rico? Gene mi Rico? Oğlum bu aksesuarı kullanan birinin bu arada I Q'su sekiz falandır. Dislike atacak. Atmadı. Diğer aksesuar çok daha güzel. Niye bunu kullanıyorlar ki? O zaman bu map'te daha iyidir belki. Doğru. Çok duvar var ya. Bazı mal Rico'lar bunu kullanıyor ama. Hiçbir işe yaramıyor bu aksesuar. Bazen günün adaylarında işe yarıyor. Gün şeyler oluyor ya. Çok sıkışık duvarla kaplı bir yerde şey yapıyorlar. Arjuna Bo'yu gerçekten aldım mı ya? En iğrenç Bo kostümü olabilir ama Akıncı Bo'dan sonra. Bir de bunun renk seçeneği var. Hadi bunu alan var diyelim de renk seçeneğini alan kim vardır bilmiyorum. Kimse yoktur muhtemelen. Rico var. Ya bu map'te en fazla oynayabilecek karakter Braze'lerin Rico. Çünkü I Q'leri tahminimce dokuz. Öldü zaten. dokuzmuş harbiden de. Neyse ben burada duracağım. Lütfen sal.
Salmazsa salmam. Kaçmaya hazır bekleyin. Bir yandan da elim şeyin üstünde. Hadi lan ölün biraz. Şöyle bir yollayayım ateşi. Diyeyim ki ben buradayım, hatırla. Eski anılar, güzel günler, hatırla hepsini. Reis, tamam bak ben seni saldım, sen de beni salsan. Ben bu sıkışık anla bunları nasıl dojlayayım ki, ben gidiyorum. Allah belanı versin senin, tamam mı? Tamam mı kanka, tamam mı? O iyi oynadı, iyi oynadı, tamam. Ha, benim yaptığım mallıktı bu arada, çok da iyi oynamadı da. O ultiyi o tam olarak ortaya atması, tam koşu yönüme atmaması, tam gerime de atmaması bayağı iyi hareketti. Ama şimdi son maç lanetinden dolayı muhtemelen kazanamayacağım. Bir videoyu dondurup serisi açma yapabilirim. Bu da son maç olsun. yirmi dakika yapmayayım diye uğraşıyorum videoyu. Çünkü sonra yavaş yükleniyor. Gecenin on birinde video yükleyince izlenmiyor sonra. Çünkü gecenin on birinde genelde çok fazla sekiz yaş bırakmıyorlar. sekiz yaş kanal kitlesi değil ama sekiz yaş Brawl Stars kitlesi. O yüzden izleme kasmak için lazım. Ve burayı Two Days fanı abim hemen öldü. Neden? Çünkü sekiz I Q'su var. Muhtemelen Türktür. Evet, Amber. Şey, Mortis üzerime gelecekse gelebilir. Çünkü şu an anti sayılırım. Geleceğim mi reis? Geleceğim mi reis? Geleceğim mi reis? Geleceğim mi reis? Hoş geldin. Ve görüşürüz. Arap reis. <laughs> Ben eskiden Arap görünce mülteci falan yapıyordum böyle yayında. Tabii karşıma Bo'nun çıkması biraz şanslı oldu ama. Tamam, ben o zaman dondurayım. Boss gameplay. Yamuldum lan. Ne oluyor oğlum bana? Allah Allah. Vallahi yamuldum. Dörde de girdim bu arada. Ben Shelly'e atlayacaktım abi. Özür. Hadi düzeldim. Oğlum hiper şarjlı ulti attı lan kafama. Ha, normal ultiymiş, hiper şarjlı var. Şimdi kostüm çık lütfen. Hadi lan. Hadi be. Aa, çöp çıkmıyor. Hadi lan. Gizemli. Hadi. Hadi lan. Ah ya, çıkamaz ki. Yani çıkar da Ender çıkar. Ben ne yapayım? Ender kostümü çıkma kanka. Gerek, gerek yok. Gerek yok. Şansımı düşürme istemiyorum ya. Tamam, madem kostüm çıkmayacak çıkma mitik. Efsane çıkmadığın sürece çıkma. Ender çık. Ben istemiyorum Ender kostümü. Vallahi çıkma ya. Çıkma. Vallahi çıkma. İstemiyorum ya. Git, istemiyorum hani. Saçma sapan Ender kostümlerim oldu sürekli ya. Efsaneviye dönsen de bir tane kostüm versen adam akıllı olmuyor mu? Süper Ender'e kabulüm destansı istemiyorum ki ben. Ver dandik bir kostüm işte. Bekçi Bibi ver, tamam okeyim. Artık ona da okeyim. Bekçi Bibi ver. İşte ne bileyim, beyaz kurum falan kullanmayacağım da verme o yüzden yani gerek yok. İşte ne bileyim, Kong Surge falan ver. Kral Yengeçlik ver. Ne gereği var? Sakura Spike verme, var zaten. Dedektif Grey ver. Çok mu zor? Zombi bir ver. Çok mu zor? Ver. Niye vermiyorsun? Vermezsen mekanik maze alırım yeter ya. Almayacağım bu arada aslında. Yani mekanik maze almam için iki milyar abone falan olmam lazım. Neyse, o zaman görüşürüz.